Dışarıda yağmur var, çıkıp sırılsıklam ıslanmak istiyor canım, isyanım var. Soruyorum kendime, hatalarım ne diye, bir de beni düşün, cevap ver, artık yeter. İnan bana, sana hiç yalan söylemedim. Kızma bana, seni hiç aldatmadım. İnan bana, sana hiç yalan söylemedim. Kızma bana, seni hiç aldatmadım. Kapının önünde durup bana anlamlı bakıp neden mesafe koydun aramıza? Ne hakkın var? Aşk değil bu soğukluk, yıpratıyor sevgimizi. Umrumda değil, çekilmez böylesi. Sensin sebebi. İnan bana, sana hiç yalan söylemedim. Kızma bana, seni hiç aldatmadım. İnan bana, sana hiç yalan söylemedim. Kızma bana, seni hiç aldatmadım. İnan bana, sana hiç yalan söylemedim. Kızma bana, seni hiç aldatmadım.
Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.
Albümün geneli galiba slow şarkılardan oluşuyor.
Evet.
Hiç oturma, hiç oturma. Yenisi, yeni geldin hemen çeviriyorsun.
Çeviriyor muyuz?
Hiç öyle oturtmak, rahat ettirmek yok yani. Zaten koşturmaya girmişsindir 2 aydır, değil mi?
Bildiğin gibi değil. Çok hoş.
Bileceğiz, biraz da öğreniriz zaten. Hemen çevir istersen. Bakalım kimde duracak? Şanson çarkı.
Aa, Nalan.
Nalan'da durdu. Sever misin?
Çok.
Çok. Bir anda böyle aa Nalan oldun.
Firma, aynı firmadayız zaten.
Dedim ne oldu?
İstedim onun gelmesini, o oldu.
Aa, başka bir şey dilese ne olacakmış demek ki. Ne dilerdin başka bir şey dileme şansın olsaydı?
Kahve teklifini hatırlamanı dilerdim.
Orada zaten. Şimdi klibe girsek vereceğiz. Ver kardeş ver. Bekle bekle getiriyorum. Madem bu kadar çok şey istedin. Kahve bu kadar önemli. Şeker?
Şeker kullanmıyorum zaten.
Artık şekerini de klip arasında getirelim olur mu?
Yok yok, şekersiz içiyorum zaten.
Peki iyi o zaman ben de öyle içiyorum. Ay, kilodan değil valla tadından dolayı hiç yani hanımlar aa, kilosuna bakmak için görüyor musun? Başka türlü zaten böyle kalamazdın demeyin hiç yani damak zevkinden dolayı. Peki Nalan'la devam edeceğiz.